Abra, Türk mitolojisindeki zengin ve çeşitli fantastik yaratıklardan sadece biridir. Onun varlığı eski Türklerin doğa güçlerine duyduğu saygıyı ve bazen de korkuyu yansıtmaktadır. Günümüzde de hala masallarda, efsanelerde ve popüler kültürde yerini korumaktadır. Genellikle denizlerde veya büyük sularda yaşadığına inanılan, yılana benzeyen devasa bir su canavarıdır. Abra, o kadar büyük ve güçlüdür ki nefesiyle fırtınalara ve kasırgalara yol açabilir. Dev dalgalar oluşturabilir. Gemileri batırabilecek güce sahip olduğuna inanılır. Genellikle derin ve karanlık sularda yaşadığına inanıldığından insanlar için hem bir merak unsuru hem de büyük bir korku kaynağı olmuştur. Onunla karşılaşmak çoğu zaman felaketle ilişkilendirilmiştir. Bazı efsanelerde Abra'nın belirli su kaynaklarını veya hazineleri koruduğu da anlatılır. Bu durum onun sadece yıkıcı değil, aynı zamanda belirli bir düzeni veya değeri koruyan bir varlık olabileceği düşüncesini de beraberinde getirir. Ejderha figürüyle olan benzerliği nedeniyle bazen su ejderhası olarak da adlandırılır. Ancak Türk mitolojisinde ejderha ve Abra'nın farklı rolleri ve karakteristikleri bulunur. Ejderha daha çok yeraltı ve gökyüzü ile ilişkilendirilirken Abra tamamen sucul bir varlıktır.